Rize'ye inmek isteyen Ankara uçağını kuyruğuna yıldırım isabet etmesi sonucu Trabzon Havalimanı'na mecburi iniş yaparken İstanbul'dan Rize'ye gelen uçaksa martı sürüsüne çarparak arızalandı. Ankara Esenboğa Havalimanı'ndan kalkan Anadolu Jet'e ait Rize-Artvin Havalimanı uçağı, Rize'nin Pazar ilçesine geldiği sırada şimşek çarpması sonucu kuyruğundan hasar aldı. Havada 3 kez manevra yaptığı öğrenilen uçağın pilotu şimşeklerin aralıksız olmasından ötürü yolcuları riske atmayarak yönünü Trabzon Havalimanı'na çevirdi. Trabzon'a sağlıklı bir şekilde iniş yapan uçağın yolcuları Rize'ye karayolu vasıtasıyla gönderildi. Öte yandan 18.45 Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan kalkarak Rize'ye gelen Türk Hava Yolları'na ait uçaksa inişe geçtiği esnada 40 civarında martıya çarptı. Uçağın ön kısmındaki ışıklandırmaların hasar görmesinden ötürü saat 23'te Rize'den İstanbul'a gidecek olan uçağın seferi ise sabah saatlerine ertelendi.